Mizan Zenit'e hoş geldin aramıza. Tam 4'ü biri de açalım. bütün izleyiciler, bütün salon, Jilet Fortnite turnuvasına hazır mıyız? <gülüyor> <gülüyor> okay. <gülüyor> bunun amını da var ya, öf, Ulan bunun memelerini. Ağır cupladım merdivenden inemiyor o salak Ağır cupladım ağır cupladım Kaçak ne canımsın ınk evladım ŞAKA BAPU Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum tamam mı Kim kimi sikiyorsa siksin Ölüyor Çok seviyorum <laughs> ben onu Şek gerşek hareketlerin hizmi yok Ulan! 我跟代理嘛。去去。 İle Hile kesin niye? Amına kudum bu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka şaka. Bir şey lan. Bu Çok bağırıyor yan taraf ya. Affedersiniz tekrar kusura bakmayın. Ben de söyleyeyim. Orta manyak mısın? Elini indir hareket yapma. Ödüm patladı. Ben yoktum o zamanlar bu topraklarda. Haydi git. O kadar yolu çekecek miyiz bir daha? Haydi yürü amına koyayım. Böyle doğa fotoğrafı. Oh. Ne oldu? Hanım evladı senin Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha, otuz, oha! Vurmuyor ki. Ya abi çarpacak diye giremedim ya içeri i̇şte atak yapamadım. <laughs> Ruslar geldi. <laughs> Baran daha kapatırken ateş açtım. Allahfod Önümde adam, çocuk adam önümde. Öldü. Harbiden çocuk. Eyvah bu sin Nasıl? trip başınız zamanlar Hadi yani ya her hiç zaman Gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı ayrı Özge hoş koşalım. Doğan evde değil. <laughs> Hadi bakayım. Aa! Aa! Sakince takip edin. Yandan tren geçerse öldük bu arada haberiniz olsun. Ya VSL you fucking No bro Really you, you are no bro You don't know what to Yani I don't <laughs> uh, Your English is not very good <laughs> Ulan o Rus çocuğu oncanın var. Hey, wait. 10 second. Hiçbir şey yok. Bakayım. Çok şişkin. ispatlamaya çalışıyorumdur. <laughs> Rewind zamanı. Bir şey, PUBG bitti, Fortnite'da da yedim bunu bebeğim. Bulem Ferit, bulem Ferit. Çok ilginç geliyor bana o zamanlar. Ay, dur şu yanlış yere baktım. Ben çok Çünkü benim mesela o zamanlar Twitch'ten haberim bile yok yani. Öyle bir şey var, bir şeyler var da... Kim nedir necidir hiç haberim yok yani. Kanka. Kanka. <laughs> Gitme oralara buralara şuralara. <laughs> De bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamıyorum. Daha orası zor. Orası zor. Aa yeni eşi kandırırsın E zaten beni çok kandırdılar abi. Ben her şeye inanıyordum ya ilk başlarda. Yani hala öyle ama. Ya var ya bütün hıncımı senden çıkaracağım ha, şu an. Sen neyi yok ettim biliyor musun? Bütün neyi? İtibarını yok ettim. <gülüyor> <gülüyor> ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya. A few moments later eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya. Çıldır ama konuşması. <laughs> Hocam iki puan daha verir misiniz? Hocam iki puan ya! <laughs> ya! Hocam iki puan verir ya! Çıktın lan! Hangi oyundur bu arada? Seni keşke e ilk keşke Twitch'e ilk katıldığında görebilseydim. Hatırlayan var mı orada Twitch'e ilk katıldığım anları? Merhabalar. Annemi çok seviyorum. İyi birine benziyor. Teşekkür ederim. Senin dişlerin nerede? Ananas Güzel hal hatırında soruyorsun. Sevdi, Günaydın Sevdim de. seni çocuğum. Annemize hürmetler bu arada. Teşekkür <laughs> ederim. Sağ ol. Gel bana değil. Gel bana Gel gir. Ben girerim ki ne olacak koyayım. Ananı sikir beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın. Kapıyı açın. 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 <gülüyor> <Çıldır>. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu lan? Ne oldu ya? Ben niye aldım? <laughs> Allah belanı vermesin. İyi çocuk olur <hey> çocuk olur. Jet, açılın bura. Ne sekeyim? O ne? Oha. <laughs> ne bendi oğlum ya? Hoş geldin Samet, hoş geldin. Yemek o evi yeminli. yapanın götünü sikeyim ya ben Ölürüm ha evde Abini sikerim ya Alsana. Abi tutsana Abi tutsana Atın bunu saygını Birini çekin Selamın aleyküm arkadaşlar Oynayın lan? <laughs> oyna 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 İşte bu oyna Bir daha Vur vur sağda solda Sağda bir solda bir Smok itti Vur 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 Arasını Arkadaşlar

<laughs> Akskod <gold>. sizinkisangiz <laughs> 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 Dik dik, dik. <laughs> Git derim o İki tane skill atıyor. DFC var zaten. Taportlar bile mid lanelere tek atıyordu amına Yani amına koyayım. Olayı var. Mo sinide Burak aktı Ah! hiç. Atlas beni Hadi benim içinsin ya. Atma yarrak atma artık atma artık. Yeter artık. Her gün çatımda yavrak duruyorum artık yeter. Kahvaltı yapmazlar yıkarayım lan. Oy loy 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 Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi. Ne yapıyorum? Böyle bakıyorum. loy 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 Çatı çöktü. Bunlar olabilir. Bunların bizimle alakası tamam. yok. <laughs> süper, ya, süper et elinle süper <laughs> Size bir şey diyeyim mi? Montajlar harika bu arada. Ee, bu arkadaş niye bırakmış acaba montajları? <laughs> bu hayat beni çok yordu. Yaşlı hadi oğlum. Hocam! E, e, Kanalımı çalıştı. Oha da bir hızlı olmanı koyuyor. Hocam! Ayağını sık. Ayağını, Ayağını sık. Hocam! Lan lan pek Oha, hocam. Oha! Oha! Oğlum yapma yapma! Nereye geç sen Benim adam hala yerde yatıyor yalnız. Hocam Allah Allah ya! Geçiyor kadın oturuyor işte kadın bir kahve yapıyor falan böyle. Sonra böyle kahve verirken böyle Gözünün ucuyla görüyor kadının hayatı oluyor. Bu test ettiğimiz. Zaten hanımefendi... Sesi bekle. <laughs> <laughs> Ananı sikerim senin orospu çocuğum. <laughs>